Merhaba. Türkiye'de televizyon dünyası biliyorsun bazen çok parlak fikirlerle yola çıkıp sonra bir anda ortadan kaybolan projelerle dolu.
Evet, çok örneği var maalesef.
İşte bugün senin için bunlardan ikisini, yani Planet TV ve onun devamı gibi görünen Sony Channel Türkiye'yi biraz konuşalım istiyoruz.
Hı hı.
Neden kurulmuşlar, neydi vaatleri, sonra neden işler pek de istedikleri gibi gitmedi, elimizdeki verilere bakarak anlamaya çalışacağız.
Güzel konu. Başlayalım bakalım.
Şimdi her şey Planet TV'nin bayağı iddialı bir çıkışıyla başladı. Ücretsiz yayın yapacaklardı, şifresiz ve tek bir kanal değil, böyle bir kanal ailesi kurma fikirleri vardı.
Evet, hatırlıyorum o dönemi. Tematik kanallar.
Aynen. Mesela Planet Pembe vardı. Hani kadınlara yönelik diziler falan yayınlıyordu.
Evet.
Planet Çocuk vardı ki bence en bilineni oydu. Hem Scooby-Doo gibi eski sevilen çizgi filmler vardı, hem de Pepe.
Ha, evet Pepe çok popülerdi o zamanlar. Ayşe Şule Bilgiç'ti değil mi yaratıcısı?
Ta kendisi, hatta bir dönem Planet Çocuk'un genel yayın yönetmenliğini falan da yapmıştı. Düş yeriyle bir işbirlikleri vardı.
Vay be, ilginçmiş.
Bunun yanında bir de Planet Mutfak vardı. Türkiye'nin ilk yemek kanalı olma iddiasındaydı. Bir de Türk filmleri için Planet Türk.
Yani bayağı çeşitlilik sunmuşlar aslında başlangıçta. Herkese bir şey var gibi.
Bir de Planet Sinema vardı ama o biraz daha erken, sanırım 2013 gibi kapandı. Diğerleri bir süre daha devam etti.
Anladım. Yani başlangıçta bu tematik kanallarla pazardaki boşluğu doldurmaya çalışmışlar diyebiliriz. Niş kitlelere yönelmişler.
Evet.
Kadınlar, çocuklar, yemekseverler, sinema izleyicisi falan. Kağıt üzerinde mantıklı duruyor. Hatta reklam satışları için de Satış Ofisi diye bir şirketle anlaşmışlar galiba, değil mi?
Aynen, elimdeki notlarda o da var. Yani ticari altyapıyı da kurmuşlar en başından.
İşte bu tür detaylı analizler hoşuna gidiyorsa kanalımıza destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma lütfen.
Evet, destekler önemli. Peki sonra ne oldu? 2016'da çok kritik bir gelişme yaşandı. Sony, yani Sony Pictures Television geldi ve Planet TV hisselerinin çoğunluğunu satış ofisinden satın aldı.
Evet.
Bu büyük bir olaydı tabii.
Oo, Sony'nin girmesi. Beklentiler artmıştır o zaman.
Hem de nasıl? O zamanki açıklamalara bakıyorum da Sony'nin yöneticisi Lai Stewart şey demiş, hani Türkiye pazarı çok dinamik, biz de global marka gücümüzü buraya taşıyacağız falan.
Klasik uluslararası şirket söylemi.
Satış Ofisi Başkanı Sevin Ergun Sefa'da da Sony ile daha büyük işler yapacağız demiş. Yani herkes çok umutluydu.
Ama işte o uluslararası ortaklıklar bazen beklendiği gibi gitmiyor, değil mi?
Maalesef burada da öyle oldu sanki. Yani işleri daha iyiye götürmesi beklenirken Biraz farklı bir yöne gitti.
Ne gibi?
Mesela 2017'de Mart ayında Planet Pembe oldu Sony Channel, Nisan'da da Planet Çocuk Sony Çocuğa dönüştü.
Ha, yani Planet markası gitti, yerine Sony geldi.
Aynen. Planet adı silindi yavaş yavaş ama işin ilginci planlanan diğer Sony kanalları vardı. Sony Mutfak, Sony Plus falan gibi.
E onlar ne oldu?
Onlar ya hiç açılmadı ya da çok kısa sürede kayboldu. Yani Sony ismi tek başına yetmedi galiba.
Anlaşılan yetmemiş. Sadece isimli olmuyor demek ki.
Hatta kanalın içeriği de bir garipleşti. Sony Channel başta neydi? Ücretsiz film dizi kanalı.
Evet, öyle başlamıştı.
Ama 2017'nin Ekim ayına bir geldik, hop Hande Ataizi ile evlilik programı.
Ciddi misin? Evlilik programı mı?
Evet, yani kanalın o ilk vaadinden, kimliğinden bayağı bir sapma oldu. Hatta bu program yüzünden RTÜK'ten ceza falan da almışlar.
Valla şaşırdım. Bu bayağı bir U dönüşü olmuş. Nereden nereye?
Aynen öyle. İşte bu içerik değişikliği belki de hani işlerin pek iyi gitmediğinin bir çaresizlik anının göstergesiydi.
Olabilir. Yani reyting kovalama çabası belki de. Peki neden battı bu işler? Finansal sorunlar mı vardı?
O kesin gibi. Mayıs 2018'de Uçan Kuş TV'nin bir haberi var. TürkSat'a borçlardan dolayı ekran karardı diyor.
Yayın ücretini ödeyememişler yani.
Muhtemelen. Bir de Sinan Konoğlu yazmıştı Şubat 2019'da. Hem piyasaya borçlar varmış hem de daha önemlisi Sony ile Türk ortakların arası açılmış.
Aa, ortaklar arası anlaşmazlık. Bu genelde işleri daha da kötüleştirir.
Kesinlikle o gerilimler finansal durumu daha da zora sokmuştur diye düşünüyorum.
Başka ne gibi sebepler olabilir sence?
Ya bir de kişisel bir gözlemim var, notlarımda da yazıyor. Kanal SD yayın yapıyordu.
Evet.
Yani şimdi HD yayına alışmış izleyici için özellikle film dizi izlerken SD kalite biraz şey kalıyor, yetersiz. Sence de öyle değil mi?
Kesinlikle haklısın. Görüntü kalitesi çok önemli artık. Hele ki rakip platformlar HD hatta 4K sunarken.
Bir de tabii dijitalleşme faktörü var. Onu da unutmamak lazım.
Evet, Netflix gibi platformlar çıktı, işler değişti. İnsanlar istedikleri zaman istedikleri şeyi izlemek istiyor artık.
Doğru. O yayın akışına bağlı kalma devri biraz geçti sanki. Özellikle film dizi için.
Aynen, bu isteğe bağlı izleme özgürlüğü, Planet gibi, Sony Channel gibi geleneksel yayın akışına dayalı kanalların işini çok zorlaştırdı.
Yani o evlilik programı hamlesi de belki bu yüzden yapıldı. Hani ne yapsak da izleyiciyi tutsak diye son bir çırpınış.
Çok muhtemel. Belki de son bir umutla belki bu format tutar dediler ama o da olmamış anlaşılan. Zaten o tür programların toplumsal etkisi de ayrı bir tartışma konusu tabii.
O konulara hiç girmeyelim şimdi. Peki işin hukuki boyutu ne durumda?
Baktın mı ona?
Baktım, ilginç bir detay var. Planet TV anonim şirketi hala aktif görünüyor kağıt üstünde.
Aa, öyle mi? Kapanmamış yani şirket.
Kapanmamış. Sahibi de PLNT 01 Media diye bir şirket. Onun da sahibi dolaylı yoldan Columbia Pictures, yani Sony.
Vay canına. Şirket duruyor ama kanallar yok ortada. Garipmiş.
Evet.
Yani özetlersek gerçekten büyük umutlarla başlayan, arkasına Sony gibi uluslararası bir devi alan bir proje.
Ama sonuç hüsran.
Aynen. Finansal sorunlar, belki yanlış stratejiler, değişen izleyici alışkanlıkları, dijital rekabet, bunların hepsi birleşince proje ayakta kalamamış.
Bu da bize gösteriyor ki sadece büyük bir isim olmak ya da global bir güç olmak yetmiyor. Yerel pazarın dinamiklerini iyi okumak lazım.
Kesinlikle. Başarı için çok daha fazlası gerekiyor.
Peki sence bugünün medya ortamında, yani bu kadar çok seçenek varken sadece ücretsiz içerik sunmak ya da işte büyük bir markanın adını taşımak bir kanalın ya da platformun başarılı olması için yeterli mi?
Zor soru.
Yoksa asıl olay izleyicinin ne istediğini gerçekten anlamak, ona kaliteli, belki de özgün bir şeyler sunmak mı? Belki de bu her zamankinden daha kritik hale geldi. Ne dersin? Bu da sana ve dinleyicilerimize üzerine düşünecek bir soru olsun.
Güzel bir kapanış sorusu oldu. Üzerine düşünmek lazım gerçekten.